Hepinize arkadaşlar, bugün Minecraft parkur haritası oynuyoruz.
Merhabalar.
Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Ee, Defne sen neredesin kızım?
Buradayım.
Ha tamam. Şurada bir checkpoint alalım.
Sen al, ben aldım çünkü.
Bir sen oraya nasıl çıktın?
Ya!
Nasıl çıktın?
<laughs> Parkur haritası ya bu.
Tamam da oraya nasıl çıktın?
Şuraya bak.
Aa tamam tamam.
Benim bu arada abim geçemediğim yerlere abim böyle ışınlayacak kendini.
Kardeşimin parkuru pek iyi olmadığı için. Defne atla. Bekle. Kardeşimin parkuru pek iyi değildir ama benim parkurum iyidir ya. Aynen parkuru...
Bana kötü mü dedin yoksa?
Yo ben buradayım bak. <laughs> Sen bir dene. Bak burada bir tane ev var.
Ya ama düştüm.
Bu ne? Sandık var.
Dersiniz bottur bu Defne dersiniz. Çünkü ben evet doğru bot gibiyim.
Parkurlarda çok kötü ama en azından Minecraft oynamayı biliyor.
Yok bilmiyordum abi. Daha ben bir, bir aylık bebeğim.
Işınlayayım mı?
Dur bir dakika.
Zorlandıysan.
Bak düştüm. Işınla beni, ışınla.
En mantıklısı.
Işınla. <laughs> Heh, tamam.
Tamam. Oldu. Bak şimdi bu sekansta bu lambaların üstünden atlayacağız.
Oha.
Hop. Hop.
Sandıktaki şeyleri sen mi aldın?
Sandıkta bir şey yoktu ki. Hop. Ee, ve hop. Bitti. <laughs> Merhaba.
Abi.
Kırabiliyorum bloğu, biliyorsun değil mi? Bak. Işınayım mı?
Kırmayacağım ben.
Ne? He, sen geçmeye çalışacaksın. Şimdi o o kaktüs batıyor çok fena. Ama kaktüsler hasar vermiyordu ya.
<gasps> Düştüm. Sakın ışınlama. Burayı kendim yapmaya çalışacağım ama böylelikle.
Hasar ala ala gidiyoruz. Bakın şimdi.
Abi ışınlar mısın? Ne olursun ışınla.
Defne ben bir güvenli bir yere gideyim de.
Yoksa bloğu kıracağım. Kırdım bile.
Ee, ne yaptın sen?
Checkpoint de aldım. Nereden gidiyoruz?
Şşt, bur <laughs> buraya geleceksin. Şşt, bak bak bura.
Nereye? Nasıl geleceğim?
Parkur yaparak. <laughs> Neyse. <laughs> Ya şu kaktüsler.
Oha, evin içinde slime varmış.
Oh tamam, kış biyomuna geçtim Defne ben.
Nerede?
Bak.
Ben niye öyle bir şey yapamıyorum ya?
Evet kardeşim parkurda çok kötü. O yüzden bu videoda herhalde kardeşimi durmadan ışınlayacağız. <laughs> Tamam bak şimdi bak. Ne yapıyorsun? Şekerlerin üstünden atlayacağız.
Hop tekte. Hadi. Yes. Şimdi burası neresi? Ha yukarı yuk.
Sandıkta da bir şey yok.
Yukarı yukarı yukarı.
Bir dakika ben bir gelebilirsem abi.
Bak burada şeker var. Onun üstüne atla. Onda, oradan da buraya atla.
Oy.
Tamam güzel.
<laughs>
Burası nereye gidiyor? Oo, lavlar var Defne. Defne'nin hiç sevmedim. Oo, oo ben geçtim. Hayır.
Abi.
Defne gitti. Bekleyin ben bu.
Checkpoint'im de karlı yerdeymiş.
Ee, Defne merhaba.
Merhaba.
Bekleyin, aklımda bir fikir var. Defne seni oraya buraya getireyim mi hızlıca? Bakın burada bir plaka vardı. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet oraya getir.
Bekleyin.
Abi.
Açılmıyor. Ne yapacağız? Ben buradan plaka atayım gel sana.
Nasıl yapacağım?
Bekle, buraya çıkılıyor mu?
Abi yardım et.
Arkadaşlar ben bunu bir ışınlayayım, yapamadı. Yaptı da tam tersi lava düştü kendisi. Neyse hoş geldin.
Neredesin?
Tamam. Mushroom biyomu, mantar.
Mintar.
Mantar işten. Neyse.
Çekil önümden.
Hop ve hop. Benim parkur bilgim Defne'den daha iyi olduğu için parkurları çok rahat yapabiliyorum. Aa, deniz biyomuna geçtik, harika.
Buradan nasıl geçeceğim diyeceğim.
Dolan dolan.
Hı.
Ha, tamam oldu.
Tamam. Nasıl geçeceğiz buradan?
Şimdi burası anlamaya çalışacağım. Hop. Bu da hop. Tamam bak bu çok kolay, gelebilirsin.
Bir düşü, düş, düşüyormuşum diyecektim, düştüm.
Ee, gel.
Bak tam şey, dur bir dakika, sen beni checkpointleme.
Tamam sen orayı kendin yap. Atlarsın. Yes.
Şu an checkpoint'imi aldın mı?
Bak Defne burada slime'dan atlamayı biliyorsan atlarsın. Bak.
Yok bilmiyorum.
Defne zaten slime'la Minecraft'ta yıllardır hoplamayı zıplamayı çok seviyor. Bak burada da iki tanesinden atlayacağız. Atlayamadım. Evet.
Ben de. <laughs>
Ne biçim iş bu ya. Neyse. Bu parkur e, haritaları kanala yüklenecektir daha fazla da.
Ay en sonki neydi? Hangi şeyde oynamıştık biz?
Ne? Skyblock mu oynadık en son?
Skyblock oynamıştık. Çok eğlenceliydi.
Defne ben buraya geldim.
Abi ben gelemedim.
Ş- o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. <laughs> Yok kaç milyonuncu ışınlamam olduysa artık.
Checkpoint. Bu ne?
Bak buradan.
Aa, anladım.
Buradan.
Aşağısı bu arada boşluk. Düşersek kötü olur.
Aa!
Hop.
Benim niye parkur bilgilerim çok boktan?
Ya yaparsın, sıkıntı yok da iler sonradan öğreneceksin.
Gittim. O M G. O M G.
Slime'ı yaptın.
Ne slime'ı?
Slime yeri yaptın mı? Ay yo yo. <laughs> Tatlılı yeri yapmış. Tamam. Bak şimdi burada bir şey var. Bur Oo, <laughs> Defne burayı asla yapamaz. Daha deminki yeri yapamadıysa. Defne daha deminki yeri yapamadıysa burayı da yapamaz diye sanıyorum. Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim.
Dur kendim geçeceğim. Kendim geçmek istiyorum.
Hile mi? Aga.
Aga be.
Ben yanlış yaptım.
Ne oldu?
Defne bekle beni. Hop. Defne.
Aga be neredesin aga?
Defne yanıyor. Hayır ya.
Aga ben oraya geçtim bile.
Defne bir kal. Bir ışınlayacağım, bekle kendimi.
Işınlan. Bak ağacın üzerindeyim.
Üzüm Defne.
Nerede? Nerede? Nereden gideceğiz şimdi?
Bekle. Aklımda bir fikir var. Ağacın üstünden gitmeyeceğiz. Bak şimdi burada bir yer var. Buradan dolanacaksın. Bak ben buradan ilerlemiştim de yanlış ilerlemiştim. Hop. Hop. Bundan sonra şu lambalardan.
Of!
<laughs> Defne ile delirme time.
Aa, yeter be.
Şuradan.
Ha bir de bir düş düş.
Bu arada aşağıda lav var. Çok sıkıntı.
Ben şöyle bir gideyim.
Hop. Defne burası da bitti. Aa bu arada yukarılara gelmeye başlamışız yavaş yavaş, baksana.
Abi beni ışınla.
Ne?
Işınla beni.
Gel burada checkpoint var, alabilirsin.
Işınla dedim ya.
Tamam.
Halime bak.
Gel. Aa bak bu kütüğün üstünde checkpoint var, al.
Nerede? Aldım.
Sen iki dakika bir çekil de ben şu parkuru yapayım. Aa bu arada bir kere düşersen ayvayı yiyeceğim bir parkur burası.
Tam da benlik.
Tam da senlik tabi.
Evet.
Bin kere düşen kardeşim.
Selam. <laughs>
Orada mı kaldım?
Abi.
Bakın şimdi.
Ha bur buradan çıkabiliyormuşuz. Geçeyim bari. Abi kaldım ben burada. Memoli.
<laughs> Ne diyorum be?
Memo.
Bekleyin, ben buraya pek fazla anlamadım.
Abi ben gelemiyorum.
Kır.
Gelemiyorum.
Çitleri kır. Ben de kalacağım yoksa.
Abi gel yanıma. Yanıma gel.
Ee, Defne şu anda parkur yapıyoruz. <laughs> Evet.
<laughs> Işınlasana bari yanına.
Defne tuzağa düştü. Aa koşamıyorum. <laughs> Ne? Kimi? Ay pardon. Defne'yi Vision beşe ışınla, yani bana ışınladım.
Vızılmaş.
Bak şöyle bir şey yapacağız Defne. Bu kütüklerden atladık ya.
Hı hı.
Ee, bak şimdi ben buraya geldim ya.
Hı hı.
Buradan da şu toprağın üstüne atlamamız lazım bir şekilde.
Hangi toprağı?
Hop atladım be ya. Oo sen de gelmişsin. Tamam. Bak şimdi.
Ah!
Burası. Bu ağacın üstü.
Geç.
Buradan dolan. Bak şimdi. Ee,
Sorabilirsen biz niye üst kata çıkmaya çalışıyoruz?
boş ver parkur. Parkurun amacı bu.
Aa, kale var burada.
Defne bırakır mısın iki dakika?
<laughs>
Defne'ye bir şeyler oldu. Evet, Defne canavara dönüştü. Ee, arkadaşlar Defne neredesin sorabilirsem.
Geldim.
Ee, hoş buldun.
Hoş bulduk.
Kahverengi yünlerden yapılmış bir yer ve nota blokları var yerde gördüğünüz gibi. Çok garip. Hop.
Zıplasana küçük çocuk. <laughs>
Aşağıda su var, atlayabilirsin. Oo çok renkli. Defne böyle şeyleri gerçekten çok seviyor.
Ya yani.
<laughs> İlk kere denemiş olduk böyle parkur haritalarını. Neyse. Hop. Hop ve hop. Defne ilk kere bir yeri kendi eliyle geçti. Burada ne var? <laughs> Oradan da atlayamıyormuş, düşünsenize. Bu, burada ne var?
Abi. Yardım.
Ne?
Help. Help me. Help me.
Ee, Defne. <laughs> Bana da help me.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir şey yapacağız bakın.
Blokları kıracağız. Ne yapacağız?
Sen kır. Aa buradan varmış. Gel gel buradan. Gel bak ismimi takip et buradan.
Ne kaza gelecek.
Ne şarkı söylüyorsun Defne? Videodayız ya.
Yeni bir yeni bir şey, Netflix'te film çıktı. Onun, onda bir şarkı vardı. Onu söyledim.
Hop. Hop çok ucu ucuna atladım.
Defne kardeşiniz de geldi.
Tamam güzel. Şimdi buraya.
Hmm.
Bak şimdi burada lavlar var, tamam mı?
<laughs>
Defne'nin asıl düşmanı.
Abi düştüm. <laughs>
Dikkatli olalım.
Benim en kötü düşmanım lav.
Evet.
Geldim.
Git, gittim bloğu kazdın değil mi?
Çekil. Evet. <laughs> Nereden anladın?
Hileci.
Git.
Ve hop bitti burası da. Burada full netherite var. Keşke burası bizim olsaydı.
Çişte.
<laughs> Bak.
Aa, bunu kır buraya koy.
İzle beni. Bura. Ve bura. Bak. Anladın mı olayı? Tamam, kapmış kardeşim de burayı. Bakın şimdi.
Ya abi ne yaptın?
Ben ne yaptım yine?
Önümde durma diyorum. Durma çocuğum.
Tamam. Oo <laughs> Defne burada yine lavlar var, atlamalı zıplamalı.
Tamam, ben geçtim burayı. Ee, Defne Baba arkada kaldı. Ne yapacağız şimdi burada? Amacımız ne?
Geldik.
Tamam da amacımız ne?
Çizdim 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 çizdim. Çizdim çizdim çizdim.
Bakın yukarıda bir kayıt noktası var. Ve burada bir sürü de da- damla taşı var. Damla taşları bir şeyi işaret ediyor olabilir tabi.
Aa!
Hı, tamam. Charlos her türlü yolunu bulur, bunu bilin. Ve hop, ben buradan checkpoint'imi aldım. Hop.
Ben de aldım.
Şurada slime var. Şurada altın var. Defne ne yaptın? <laughs> Ha.
Ne yapacağız hiçbir şey anlamadım.
Defne mantığı anlamadı, evet. Bak şimdi. Ee, bur Defne.
<laughs>
Sen de mi ya?
Ah ya ah ya.
Ha, en azından burada doğuyoruz.
Su, suya girdim bu arada ben de.
Ya nasıl kurtuldun? <laughs>
Çizdim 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 çizdim.
O ne ya?
Ne o ne ya?
Ee, şöyle. Defne ben yukarıdayım.
Beni de al yanına.
Bekleyin, burası hatalı galiba.
Abi. <laughs> Ya.
Yapma ya.
Yanarak etrafta dolaşan uçan böceğim ben. Öyle miydi?
Defne, kendimi ışınlayabilir miyim sana?
Evet, ışına niye olmaz?
Bizim bir şey Defne yaşına. Tamam. Defne senin ismin bir ara Giyun'du. Ne oldu Giyun?
E, değiştirdim.
Bakın uzun atlama yap. Uzun atlama. Yapma. Abi yapma. Hayır.
Diyorum gitti.
Kayıp verdik. Hop.
Biz at değiliz. Biz insanız.
Kız Giyun mu olur ya?
Ne yapalım? dört yüz elli altı olacak başka başka birisi yok.
Ben geçtim.
Abi lava girdim. Abi.
Ben geçtim de burada yine lav var.
<laughs> Çizdim çizdim.
Şimdi kime?
Abi gittim.
Defne'ye bizim başı. Ne?
Öldüm.
Ha, tamam. Hoş geldin.
Gidiyordum aşağı.
Tamam bak. <laughs> Burada da lavlar var.
Allah rızası için ya. Sinir etme bir kere. Oyun beni.
Defne'nin sesini duyuyor oyun.
Aa, yeter, altıncı düşüşüm burada. Ya!
Aa bak buraya getirdi beni bak. Dön arkana.
Kokopos kapalı.
Şu altını yere getirdi yine beni. Hop. Hop. Dikkatli olmam lazım bu arada.
Ya Allah'ını seviyorsan abi. Bu nedir ya?
Bilmem.
Gene düştüm.
Hop.
Abi ne olursun yaptıktan sonra beni yanına ışınla.
Ve hop.
Yanına ışınla çocuk beni.
Kardeşim topu topu yapa yapa bir iki tane parkur yaptı gördüğünüz gibi. Aa!
Defne orada neler var? Oo tamam, zıplamalı yerler var yine.
Konnichiwa.
Oo son anda.
Sayonara. Kochi.
Ya bu çocuk nasıl tekte yaptı bu parkuru?
Kochi. Sayonara.
Defne beni bekle. Burası neresi?
Çizdim.
Oraya nasıl çıktın sen?
Çizdim, çizdim, çizdim.
Dur bir dakika, sen nasıl çıktın oraya?
Yok, burası da yanlış.
Ha, buraya çıktın.
Bu da.
Hop ve hop. Orası normalde bizim başladığımız yer olacaktı, bakın burası. <laughs> Hata oldu haritada. Hop. Hop. Hayır, yihun. Ne yapıyorsun? <laughs> Hadi Defne'yi üfleyelim.
Hı.
Ha, söndü. Oha. Ya Defne işine gelince tekte yapıyorsun. Kal orada. Bekle beni.
Gel.
Işınla kimi? Bizim beşi Defne'ye ışınla. Tamam. O Defne.
Gel.
Ya cidden mi ya? Işınla. Kimi? Tamam oldu. Şimdi burası neresi?
Şuradan gideceğim.
Buradan.
Zıplasana.
Çekil.
Çekil.
Hop. Combo yaptık.
Hepsini ben yaptım. Be. Anla bir kere anla kız.
Tamam. Hop tamam. Çok iyi. Oh, daha çok var.
Abi lavın içinde yüzüyorum, yardım et.
Işınla kimi? Ee, Defne'yi Vision beşe ışınla.
Bizim
Tamam oldu.
Oh be.
Buranın mantığı ne? Aa tamam. Defne gel. Hop buradan. Bak bunlar, burada lavlar yok. Gezebilirsin rahat rahat. Şu ağacın üstüne geldik. Orayı da yapamazsan yuh artık. Geldin mi?
Hı hı.
Hop tamam. Güzel. Ee, bekleyin bakın şimdi. Defne buradan. İkimiz de yapamadık.
Ben oraları iki bir iki diye yaptım. Ha bak ben geçtim orayı.
Tamam.
Heh, gel buraya şimdi.
Aa! Slime'lı ballı mallı bir yere geldik. Değil mi?
Hiç beğenmem.
Defne.
Oh my gosh.
Şu anda bayağı bir yavaşladık da. Bakın şimdi. Aa tamam tamam anladım anladım. Sen nasıl çıktın oraya?
Hı. Tamam bekle. Ben de geldim.
<laughs>
Dikkatli olalım abla. Ya ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Ne olduğunu ben de anlamadım ki.
Tamam bekle bir dakika.
Salın ya.
<laughs> Evet Defne'yi.
Abi. Ben de balçık bloklarını kırarım, bana ne?
Hayır. Hile bu.
Balçık mıydı bunun ismi?
Herhalde.
Niye abi de bir zıplıyorum ben sorabilirim.
Arkadaşlar ben pratik çözüm buluyorum gördüğünüz gibi.
Ne yaptın abi?
Slime'ları kırdım. <laughs>
Bana da, beni de.
Işınla. Tamam.
Bekle.
Oradan mı gidiyoruz? <laughs> Bekle ben bir spawn point alayım da yedekten. Spawn point'i yok. Gidiyor boş yere. Şimdi lava düşecek, ölecek.
Sen nereden biliyorsun benim lava düşeceğimi? Oh.
Başıma la
Oh dedim, ben de oldum ya.
Başıma lanet türedin Defne.
<laughs>
<laughs> O ne ya? Hop.
Üfle.
Neredesin?
Heh, geldim.
Hı. Defne yanıyor, yanıyor.
Çekilsene çocuk önünden.
Tamam, çekildim. Ee, hop. Ee, hop ve hop. Şurayı da ilerleyeceğiz. Tamam.
<laughs>
Aa, mağara var.
Işınla beni.
Mağaranın girişi full lav. Seni lava ışınlarım belki.
Abi.
Tamam. Bu video çok güzel oldu bu arada.
Nereye gitti?
Ha, al spawn point. Spawn point'ini al.
Spin point. Pumpkin.
Defne bunu da yapamazsan yuh artık ya. Bak.
Dur bir dakika. Yanlışlıkla zıplayamadım. Bir anda düştüm.
Yuh yuh.
Onu ben yaparım.
Hop.
Al yaptım.
Defne buraya gelirse şansına.
Oh canıma değsin.
Ya Defne.
Oh canıma değsin dedim, ben de düştüm.
İki double düşüm, düşme oldu.
Bay bay. <laughs>
Ne?
Sam samanı kırdım.
Sen nasıl gittin oraya ya?
Samanı kırdım.
Hileci. <laughs> Delirdi. Ya abisi cidden mi ya?
Bak benim arkamdan gel. Ben düşersem önden git. Düştün mü?
Ee, şu anda çok kritik oynamamız lazım.
Ana.
Ve ben de oynayamadım zaten. Bekle Defne.
Bekliyorum.
Lan Defne.
Oradan başlayacaksın.
<laughs> Ya ne yaptın ya?
<laughs> Ben de düştüm.
Oh canıma değsin. <laughs>
Sus be. Salak mısın ya?
Bak ben parkurun amacını anladım, gel.
<laughs>
Bak. Sen nasıl atladın oraya?
Yanıyorum aşk.
<laughs> Oo.
<laughs>
Canıma değsin.
Bu ne be?
<laughs>
Sinirden alma dediğim şey bana ne be?
Hile yapmanın sonuçları. Ya abisi ne yapıyorsun?
Oo.
<laughs> Hileciyi görüyorsunuz mu?
<laughs> İstersem olurum, istersem olmam. Aa.
Lan.
Al böyle olursun işte.
Ya ben sana hileyi göstereceğim de neyse. Ya kaktüs batıyor, öleceğim.
Yeter be.
Aa bakın şuradaki kaktüse atlayacağım. Kaktüs.
Ya!
Kaktüs dedim yanlışlıkla.
Abi şimdi.
Evet kaktüs yok, kak. <laughs> Hileci bu sefer hile yapacak yer bulamadı.
Buldum.
Ne?
Kırdım bir oraya bir blok koydum gittim.
Tamam.
Ya, ya, ya. Biliyor musun sen bunu?
Hop. Hop tamam. Bakın şimdi. <laughs> Kardeşimiz düşerken.
Ya bak bir sus, gülmekten parmaklarım benim gitti.
Neyse. Bakın şimdi. Buradan da kritik yapacağım.
Bak çocuk yanına al beni, yanına.
Hayır. Oh.
Dur bir dakika dur bir.
Ben gittim. Hadi lan gel de burada da hile yap da bari bizi kurtar. Ha tamam tamam.
Kankacım bak. Işınla dedim küçük abim.
Oo parkuru bitirdim. Yes. Parkur bitti. Son. Burada da yapımcısının ismi yazıyor. <laughs> Defne'yi de ışınlayayım da bari. Son videoyu bitirelim.
Hayır. Ben kendim.
Işınla kimi? Defne bizim beşi ışına. Bitti. Bak. Defne düşünsene bu elmasları çalıp bizim haritaya götürüyoruz.
Bitti mi? Çok kolaymış lan.
Evet. He, çok kolaymış. Işınla ışınla çok kolaymış tabii.
Başka var mı?
O ileriki videolarda artık neyse. Gel Defne videoyu bitirelim o zaman. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Video like atıp abone olmayı unutmayın.
Ve hoşçakalın. Bye bye.
Ve hoşça kalın.